Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı olan abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini tüm olarak işaretlerseniz yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Evet, modelimiz görünüyor. Çok zarif, çok kibar, iğne oyası tadında bir model. Sevgili Oya Hazine'min tasarımlarından olan bir model. Instagram sayfasında hanımlar bunun gibi birçok modeli de görebilirsiniz. Şöyle ben de elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Yazmam Cenk marka. Şöyle sizlere göstereyim. 328 numara kırmızı ve ipi de hanımlar birebir uyumludur. Altın Başak'ın 328 numara kırmızı ipi. Kullandığım şöyle güzel bir renk kombini yapmaya çalıştım. Renk kombini çok hoşuma gitti benim. Ekru bir ipim var. Leylak marka 300 numara. Şöyle göstereyim sizlere. Leylak marka 300. Pembe ipim de şöyle biraz böyle gül kurusu tonunda 718 numara Leylak marka. Yavru ağzı ipim Altın Başak fakat numarası yok hanımlar. Tığım 22.05'tir. Şöyle göstereyim sizlere. Her zaman 22.05 numaralı tığımı kullanıyorum. Bu model için yazmamın kenarını şöyle iki zincirle tığladım. Bu model sanki böyle hanımlar iki zincirle tığlamaya uygun, 3 zincirle tığlamaya uygun değil. 3 zincirle de yapacaksanız hanımlar tığlamalarınızı böyle çok ileriye atmadan 3 zincirle de tığlayabilirsiniz. Fakat 2 zincirle sanki böyle ideal oldu. Oyanın orijinalinde hanımlar şöyle arada 3 tane tığ battı bırakılmıştı. Ben de modelin orijinaline uyarak şöyle arada 3 tane tığ battı bıraktım ve mesafe bence güzel oldu. Sıralı oya formu daha fazla mesafe bırakılırsa bozulur diye düşünüyorum. Ama en fazla siz bunu bir tığ battı sayısı daha arttırarak 4 tane boşluk bırakabilirsiniz. Ama en fazla hanımlar dediğim gibi şöyle 4 tane tığ battı boşluğu olsun. Bu şekilde mesafe ideal oldu. Oyamızın yapımına başlayabiliriz. Ben hazırlığımı yapıp geleyim. Oyanın başlangıç kısmında göstereyim sizlere şöyle hanımlar. İpinizi tığınıza sabitledikten sonra herhangi bir tığ battının içerisine girerek şöyle bir tığ battıda bir sık iğne ile ipinizi sabitleyin. Ben de kaldığım yerden devam edeceğim. Bakın şöyle tığ battıda sabitledim. Şöyle bir zincir yapmışım, onu sökeyim.
2 zincir çekiyorum. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim. Sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battının içerisine girdim. Sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. Yandaki sık iğnenin içerisine girerek sık iğne ile sabitledim. Arada 3 tane tığ battı boşluğu bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yazmamın tersine döndüm. Arada bir tane tığ battı boşluğu bırakıp ikinci tığ battının içerisine girerek sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonrasında oyamın düz tarafına döndüm. Yaptığım 6 zincirli yuvamın şöyle kenarına 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. 6 zincirli yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Yanına bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ve aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı yuvaya girerek sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı yuvaya girerek sık iğne ile kapatıyorum. 3 tane 6 zincirli şöyle yan yana pimpirik yapıyoruz ilk sıramızda. 2 zincir çekiyorum. Oyamın şöyle yazmamın tersine döndüm. İlk pimpiriğime 1, 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yandaki pimpiriğime sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yandaki pimpiriğime girdim. Sık iğne ile sabitliyorum. İkinci sıramız bu şekilde oluşuyor. Oyamın düz tarafına dönüyorum. İlk baştaki 4 zincirli pimpiriğimin içerisine şöyle 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki pimpiriğe girerek sık iğne ile sabitliyorum. Üçüncü sıramızda hanımlar bakın bu şekilde oluşuyor. Tekrar oyamın tersine dönüyorum. Pimpiriğimin içerisine 1, 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına döndüm. Arada 1, 2, 3 tane tığ battı boşluğu bırakıp dördüncüye sık iğne ile 8 zincirimi sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar. Çimenimiz bu şekilde oluşuyor. 1, 2 zincir çektim.
Yandaki tığ battıya girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battının içerisine girerek sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battının içerisine girerek sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Oyamın tersine döndüm. Arada bir tığ battı boşluğu bırakıp ikinci tığ battıya 6 zincirimi sık iğne ile sabitledim. Oyamın düz tarafına dönüyorum. 6 zincirimin içerisine 1, 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çekiyorum. 6 zincirli yuvama sık iğne ile sabitledikten sonra yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yaptım. Aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yapıyorum. Aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yaptım. Aynı yuvaya sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. Oyamın tersine döndüm. İlk baştaki 6 zincirli yuvaya 1 ve 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. İkinci pimpiriğime sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Birinci pimpiriğime sık iğne ile sabitledim. İkinci sıramı oluşturdum. Oyamın düz tarafına döndüm. İlk baştaki pimpiriğime 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki 4 zincirli yuvaya sık iğne ile kapattım. Üçüncü sıramı bu şekilde de oluşturdum. Yazmamın ters tarafına dönüyorum bu sefer. Yani oyamın tersine döndüm. En sondaki 4 zincirli pimpiriğimin yuvamın içerisine şöyle 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Arada 1, 2, 3 tane tığ battı boşluğu bırakıp dördüncü tığ battıya girerek 8 zincirimi sabitliyorum ve çimenimi tamamlıyorum hanımlar. Şöyle çimenlerimiz bu şekilde oluşuyor. Bütün tığ battılar boyunca da aynı işlemi yaparak yazmamızın dört kenarını bu şekilde tamamlayacağız. Sade yazmaları hanımlar böyle sade yazmanın rengini kullanarak çimenleri yapabilirsiniz. Desenli yazmalarınızda da buradaki çimenleri yazmanızın içinde bulunan yeşil tonuyla yaparak kombinleyebilirsiniz. İlk sıramız bu şekildeydi. Şimdi çiçeklerimizin yapımına geçebiliriz. Şöyle yavru ağzı ipimi aldım, doladım.
Ve bir zincir yaparak şöyle sabitliyorum tığımda. Çimenimizde şöyle yaptığımız 9 zincirli yuvamız var. İçerisine bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma bir kere doluyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde ilk dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3. Şu dolguyu bir daha yapmak istiyorum. İpim kaçtı sanırım. 3 zincirimi çektim. Tığıma bir kere doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki ve sonraki olacak şekilde birinci dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dolgumun arasına girerek sık iğne ile sabitledim. Tepede pimpirik yaptım. Tığıma bir kere doladım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki ve sonraki olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aradan girip pimpiriğimi yapıyorum. Tığıma bir kere doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki ve sonraki olacak şekilde üçüncü dolgumu yaptım. 5 zincirimi çektim. Dolgumun arasına girerek tepede pimpiriğimi yapıyorum. Tığıma bir kere doladım. 9 zincirli yuvama girdim. Önce bir, sonra iki ve sonraki olacak şekilde ikinci dolgu, dördüncü dolgumu da yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle dolgumun arasından girerek sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Çiçeğimiz hanımlar bu şekilde oluşuyor. Şöyle iplerimi ben keseyim, yakayım. Şöyle bir tane daha yapmak istiyorum. Daha anlaşılır olsun. İpimi doladım. Bir zincir çekerek tığımda sabitledim. 9 zincirli yuvamın içerisine bir sık iğne ile sabitledim ipimi. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı bir kere doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki ve sonraki olacak şekilde dolgumu yaptım. 5 zincir çekiyorum. Dolgumun arasına girerek sabitleyerek ilk pimpiriğimi yapıyorum. Tığıma bir kere doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki ve sonraki olacak şekilde ikinci dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle aradan dolgumun arasından girerek pimpiriğimi yaptım. Tığıma bir kere doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki ve sonraki olacak şekilde üçüncü dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dolgumun arasından girdim. Pimpiriğimi yaptım. Tığıma bir kere doladım.
Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dördüncü dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dolgumun arasından girdim. Sık iğne ile sabitleyerek pimpiriğimi yapıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Çiçeklerimiz bu şekilde hanımlar. Hem alt sıranın işlemesi çok zevkli hem de çiçeklerin yapımı çok zevkli. Ben buradaki iplerimi de kesip yakmak istiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde. Şu iki tanesi şimdi birlikte sizinle birlikte yaptığım. Bunlar daha önce yapıp ütülediklerim. İnanın bakın hanımlar, ütüsüz bile ne kadar güzel duruyor. İğne oyası tadında bir tığ oyası. Ben çok beğendim bu modeli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Renk kombini de çok hoşuma gitti. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli hanımlar. Lütfen çok görmeyin. Beğeni ve yorumlarınız gerçekten çok motive edici oluyor. Bazen renkleri burada kameradan çok yansıtamayabiliyorum ama Instagram sayfam ayse_oyalim ziyaret edip takibe değer bulursanız orada videosunu çektiğim oyalarımın yakın görsellerini paylaşıyorum. Takibe değer bulursanız da çok sevinirim. Dediğim gibi beğeni ve yorumlarınız da çok kıymetli hanımlar. Umarım anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir kusurum olduysa affola. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah hanımlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.